Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün oyun yok, bir şey yok. Hemen hızlıcana küçük, sizi de yormayacak hemen bir video yapacağım arkadaşlar. Kanalımızın 74. videosu. Yani 74 tane video, 61 tane abone. Yani bu 61 kişilik bir aile demek arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde videolarımız ilerliyor. Yani gelişmemize devam ediyor. Ben de hemen bu gelişmeyi sizlerle birlikte ölçebilmek için bir test yapacağım. Acaba 74. videodan birinci videom ve 74. videom arasında fark var mı? İlk birinci video olarak değil, diğer videolar olarak da bakacağız arkadaşlar. Hani sadece bakalım diye. Evet arkadaşlar, ilk önce birinci videoya geçmeden önce ilk önce amacımıza bakalım. Yani kanalın amacına bakalım. Amacım herkesin özlediği eski YouTube'u geri getirmek. Tabii ki de. Toplam 24.000 kişi bizi görüntülemiş. Yani buna 25 diye. Yani 25.000 kişi bizi görüntülemiş. Gayet çok iyi. 2024 tarihinde YouTube'a katılmış. Tabii bu Google hesabı. Google hesabı bayağıdır var yani. İsmimizi değiştireceğim. Eşek yardımcısı şeyini de değiştireceğim. Yani eşek yardımcısı bir nebze yani hayal olacak. Her şekilde gidecek. İsmimi kullanacağım. Yüzümü kullanacağım. Her şeyimi sizinle açıklayacağım arkadaşlar. Ama ne zaman? 100. abonede. 100. abonede yüzümü ve yani ismimi sizlerle birlikte açıklayacağım arkadaşlar. Daha samimi, daha eski YouTube açısından daha güzel olarak, yani daha güzel içerikler çıkartacağız sizlerle birlikte. Başlamadan önce benim buraya giriş amacımı da şey yapalım. Yani benim idol olarak gördüğüm kişi. Arkadaşlar, benim idol olarak gördüğüm kişi Enes Batur. Yani <laughs> biraz bu sıkıntı olabilir ama hani Enes Batur şöyle, Enes Batur azmi, yani ilk başlardaki azmi ve samimiliği benim küçükken çok şey olmuştu, yani beni çok etkilemişti. Yani o. Neyse arkadaşlar, sizi de çok sıkmak istemiyorum. Hemen o zaman ilk yüklenen videolarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz üzere 74 videodan ilk videolar arkadaşlar. Evet, şimdi bunları falan izlemeli miyiz bilmiyorum. Evet, şunu izleyelim arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bu arada hani videoya başlamadan önce şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bu videoyu attım. Yani şey, yani 100. 150. abonede de, yani o zamana kadar yüksek ihtimalle 200 video falan olur tahminim.
O zamanda da <laughs> eski videolarıma eleştiri yapacağız. Yani eski bene eleştiri yapacağız arkadaşlar. Neyse, çok uzatmayıp videoya başlayalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum. İlk video olarak bunu buldum.
Evet.
Anomali bulma oyunu.
<laughs> Ya
Bence çok güzel, çok iyi bir şey.
bir de bir şey fark ettim arkadaşlar. <laughs> Çok böyle ürkek başlıyorum videoya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Çok ruhsuz değil mi? <laughs> Gerçekten çok ruhsuz arkadaşlar. Ama tabii ki de böyle birisi değiliz. Şöyle ortaları açalım.
Korktum lan bir an vallahi buraya kadar gelecek diye.
<laughs> Arkadaşlar ilk önce şunu söylemem gerekiyor. Gelişmemiz şöyle olmuş. Yani bakın mesela, bir dakika şöyle hemen geri açalım. Gelişmemiz şöyle olmuş. İlk gözlemlenen kapaklar çok değişmiş. Kapaklar çok değişmiş. Bunu kabul edin. Kapaklar gayet iyileşmiş. Evet, kapaklar iyileşmiş arkadaşlar. Bu arada abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Mesela
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım.
bu videoda hemen ses gitmedi arkadaşlar. Neyse, daha bir şeyler söyledim. Bu videonu hemen biraz izleyeceğiz. Ondan sonra
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere domuzcuk evrimi geldi. Yani kraliyet domuzları evrimi geldi. Gerçekten bok gibi bir şey yani. Gerçek.
evet. Şimdi editleme var. Editleme var biraz. Yani biraz da olsa var arkadaşlar. İlk videolarda da var editleme. Hatta şunu da ben size göstereyim arkadaşlar. Tabii ki de burada telefonla şey yapıyoruz. Neyse hemen bir şuraya şey yapalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Burada biraz daha şey olmuşuz. Açılmışız. Tabii <laughs> CapCut'tan. <laughs> Ama o zamanlar da benim yapabileceğim bir şey yok ki. Bakın mesela burada gol mü atmışım? Niye öyle bir şey eklemişim? Hemen bir iki izleyelim ucundan.
yenerim diye umut ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet, burada kurtarmışız, tamam mı? Burada gol mü atıyorum ben?
Yeneceğim de zaten. Yenmek zorundayım.
<laughs> Yenmek zorundayım. Gol atıyor, edit koyuyor. <laughs> Arkadaşlar. Yani o zamanlar da edit yapıyormuşum ama biraz daha amatörce. Şimdikiler daha iyi. Yani gelişmemiz var. Bunu değiştirebiliriz. İlerlerde eğer bir marka haline gelirsek hep birlikte bunu koyabiliriz. Yani şu anlık bilmiyorum. <laughs> Şu anlık bilmiyorum bir şey.
Ondan sonra içeriklerim değişmiş. Bir. Yani önceden hep genelde böyle Roblox, Squid Game şeyleri falan. Bunlar. Ondan sonra Rocket League, tabi Rocket League Sideswipe. Artık <laughs> isterseniz videosu da gelebilir. Çok eğlenceli bir seriydi eskiden. Ama eskiden yani. Minecraft benim işim aksine yani. Burada yüksek ihtimal ilk defa bilgisayara geçiyorum arkadaşlar. Evet, ilk defa bilgisayara geçiyorum. Hatta editleyecek şey bulamadığım için sol altta Film Fort yazıyor. Oradan yapmışım eskiden. Yani böyle bir yerlerden geldik arkadaşlar biz. Sonra Clash Royale'i keşfetmişim. <laughs> Aptallık testi. Böyle şeyler gerçekten çok iyi arkadaşlar. Gelişmemizi görmek. Sonra hep birlikte geliştik. Hep birlikte oldu bunların hepsi. O yüzden 61 kişi de olsak hepinize çok teşekkür ederim. Yani bu 61 aboneye bile gelmem sizin sayenizde ve tekrardan söylüyorum, 100 abonede yüzümü, ismimi hepsini açıklayacağım arkadaşlar. Daha samimi, daha iyi bir ortam olabilmesi için. Ve 1000 abonede de yüksek ihtimalle ne yapabilirim? Çok bir şey yapamayız yüksek ihtimalle. Onu daha düşüneceğiz arkadaşlar. 100 abonede özel bir şey. 1000 abonede özel bir şey. Ondan sonra 10.000 abonede, 100.000 abonede, 1 milyon abonede de farklı şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani bir de düzenli video atıyorum yani. Şey yapmayın. Bu arada bu günü geçmediği için şöyle böyle duruyor. Onu şey yapmayın yani. Normalde her gün video atıyorum. Evet arkadaşlar. Böyle işte. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.